Canan'ı ben istiyorum.
Ben.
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 Ben. O zaman taş kağıt makas yapalım.
Ben. Tamam.
Hadi.
Ha.
Taş kağıt makas. Ya <laughs> taş makası ezer. O zaman Canan'ı sen alıyorsun.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün
Kral Şakir boyama yapıyoruz.
evet Kral Şakir boyama yapıyoruz. Bir nevi challenge yapacağız. Çünkü Elisa da boyayacak. Ben de boyayacağım. Ee, öncelikle hangilerini boyayacağımıza karar verelim.
Hı hı.
Kral Şakir var. Canan var.
Ve en tabii
Aa, Fil Necati. <laughs> Hangisini istersin?
ben de istiyorum.
Canan'ı ben istiyorum.
Ben.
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 Ben. O zaman taş kağıt makas yapalım.
Ben. Tamam.
Hadi.
Ha.
Taş kağıt makas. Ya <laughs> taş makası ezer. O zaman Canan'ı sen alıyorsun. Ben de Kral Şakir alayım o zaman.
Yaşasın. Tamam.
Tamam. Peki bir şey soracağım. Pastelle mi yapalım? Keçeli boyayla mı? Keçeli kalemlerle mi?
Pastel.
Pastel. Tamam, onunla yapalım. Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Nasıl suya bastım?
Eminim ben daha güzel yapacağım.
Hayır ben.
<laughs> Hayır ben.
Ben.
Ben daha güzel boyayacağım.
Ben daha da daha boyayacağım. Elbisesi soldu oradan.
Hmm, bence de pembe elbiseyi ben de severim.
Pembe. Hem de en sevdiğim yer pembe de benim.
Bütün arkadaşlar da öğrenmiştir senin pembeyi ne kadar sevdiğini.
Evet. Çünkü de tam burada da söylemiştim.
Evet. Nasıl gidiyor?
Harika.
<laughs> Hadi bakalım.
Kazanana da ödül olarak şey ayayım.
Hmm, onu hiç düşünmemiştim ama olur. Yaparız tabii ki.
Evet. Müjdeden sonra yeriz sonra.
Tamam.
Benimki daha güzel oldu.
<laughs> Hayır. Benimki daha güzel olacak.
Benimki.
Benimki.
Benim.
Bak ben senden daha hızlıyım. Bak. Gördün mü?
Bak benimki bitirmek üzere totem.
Kıyafeti maviydi değil mi?
Hı hı. Sen unuttun sanıyorum.
Unuttum. Unutkan balık mı diyordun sen bana? Ne diyordun?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, Elisa bana unutkan balık diyor. Ben genelde çok unutkan bir insanım.
<laughs> Evet anne.
<laughs> Elisa bana unutkan balık diyor.
Evet annem tutun sana her şeyi unutuyor.
<laughs> Evet. Hmm. Arkadaşlar Instagram adresimizden hangimizin resminin daha güzel olduğunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tabii ki benimki daha güzel oldu. <laughs> Ama siz hangisini seçiyorsanız <laughs> ne oldu anneciğim? Hangimizin daha güzel sence?
Ben de benimki bitmek üzere.
Bence benimki bitmek üzere. Hızlandım. Hızlı hızlı yapacağım şimdi.
Ben hızlandım asıl. Ben, ben çok daha hızlandım.
Asıl ben hızlandım. Benim çok az kaldı.
Benim daha çok az kaldı.
Evet, benim bir tek kıyafetim kaldı. Hmm, siyah sende. <laughs> Kapmışsın hemen. <laughs> Bekliyorum. Çabuk. <laughs> Önce benim bitirmem lazımdı ama.
Hemen aradım. Yaşasın, ben çok şanslı bir kızım.
<laughs> Sen her zaman çok şanslısın. Asıl ama en çok ben şanslıyım. Senin gibi bir kızım var.
Evet.
<laughs> Çok mütevaziyiz.
Ben de çok şanslıyım boy bendim var diye.
Canım benim. Çok seviyorum seni.
Ben de sana.
Elisam.
Canım annem benim.
<laughs>
Bitmek üzere ya.
Bekliyorum. Senin resmin de güzel oldu Elisa. Canan'ı ben de çok seviyorum. Çok güzel olmuş.
Evet.
Güzel yapmışsın.
Tizipinde de değil mi?
Evet.
Senin kıyafeti de birlikte benim damamda.
Evet.
Birazdan öbür kalemlerine yaparım.
Alayım o zaman. Ver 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 ver.
Ben de pembeyi alayım.
Aldım. <laughs> Yap bakalım, ben de bitireyim resmimi. Önce bitiren kazansın mı?
<laughs> Evet.
Tamam. Önce bitiren kazanır söyleyeyim.
Tamam. Benim ters kaldı.
<laughs> Benim bitmek üzere. Ona göre.
Benimki bitti bak.
Bitti mi? Ya sen mi kazandın?
Evet.
Ya benim çok az kalmıştı. <laughs>
Tabletinde de tutar var.
Kaybedene de mi çikolata var? Hmm.
Evet, ben öyle yapıyorum dedim.
Yani ikimize de her türlü çikolata var, öyle mi? <laughs>
Oyunun kuraya böyle.
Evet. Bitti yani şimdi senin resmin, değil mi?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Tamam o zaman ben de bitirmek üzereyim.
İstersen harika olmuş. Ben
Bakalım mı resimlerimize?
ben de size.
Göster bakalım.
Benim de böylesi ki.
Ya hakikaten çok güzel olmuş Elisa'cığım.
Hı hı.
Aferin sana. Benim Kral Şakir'im de bu. Nasıl?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim ben. Sen beğendin mi benim resmimi?
Çok beğendim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> O zaman videomuzu kapatalım.
Evet.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi,
Abone olmayı unutmayın.
evet kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Yorumlarınızı Instagram adresimizden yapabilirsiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.